Merhaba sevgili arkadaşlar, sizlerle bu videomuzda yedinci sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi dersi birinci dönem birinci yazılı sınav sorularını çözeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce destek amaçlı kanalıma abone olursanız çok sevinirim. on bin abone olmamıza çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yazılı kağıdımızda A, B, C bölümleri var. Boşluk doldurma, eşleştirme ve doğru yanlış sorularımız var. İlk olarak nereden başlıyoruz? Boşluk doldurmadan başlayalım. Burada bazı kelimeler verilmiş ve bu kelimeleri uygun yerlere yazmamız gerekiyor. Evet, hemen başlayalım. İsterseniz kısaca bir kelimelerimize bakalım. Sırat-ı müstakim, Mikail, cehennem, ateş, ahiret, berzah, cennet ve hurafe. Hurafeyi ben buraya yazılı sorularını hazırlarken koymamışım. Daha sonradan ekledim. Allah'ın emirlerine uyup yasaklarından sakınanların konulacağı ebedi mükafat yerinin ismi nedir arkadaşlar? Cennettir. Zaten şu an biz ne yapıyoruz? Cennete gitmek için çalışmalar yapıyoruz. Namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz, zekat veriyoruz gibi. Gerçekte aslı olmayan ve dinde varmış gibi kabul edilen inançlara hurafe denir. Maalesef bizde hurafe çok çocuklar. Duymuşsunuzdur. İşte e, ne var aklıma, ateşe su dökülürse diyor cin çarpar diyor mesela. Bunlar e, maalesef bizim hurafelerimizden bir tanesi. Onun dışında hurafe olarak ne var? İşte burçlar diyor insan karakterini etkiler diyor. Bunlar çocuklar dinde olmayan ama dinde varmış gibi kabul edilen inançlardır. Lütfen bunlara dikkat edelim. Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de beyan ettiği dosdoğru yola verilen isim çocuklar nedir? Sırat-ı müstakimdir. Devam ediyorum. Kafirlerin sürekli olarak kalacakları azap yerinin ismine cehennem denir. Ölümle kıyamet arasındaki zaman dilimine verilen isim çocuklar nedir? Bakalım şıklar. Berzahtır. Bir an göremedim berzahı. Şimdi burada berzahı bazen karıştırabiliyorsunuz. Şöyle söyleyelim çocuklar, aklınızda iyi tutmanız için. Kıyamet kopup yeniden diriliş oluncaya kadar dünya ile ahiret arasındaki beklenen yere verilen isimdir berzah. Ya da şöyle söyleyelim, kabir hayatı. Hani öldükten sonra sorgu melekleri bizleri sorgulayacaklar ya, o kısma, yani o bölüme biz berzah ismini veriyoruz. Aklınızda şöyle tutabilirsiniz: kabir hayatının olduğu kısım berzah. Lütfen unutmayın. Şimdi geldik doğru yanlış sorularına. Yaptıklarımızın kaydedildiği ve hesap günü bize verilecek olan kitabımız Amel defteridir demiş. Doğru bir ifade. Ahiret insanın öldükten sonra dirilip hesap vereceği ve sonsuza dek yaşayacağı yerdir. Evet, doğru. Ne olacak? İşte insanlar dirilişten, yeniden dirildikten sonra e, mahşer yerinde toplanacaklar. Daha sonra işte biz hesap vereceğiz. Hesap verdikten sonra da cennet ya da cehenneme gideceğiz. Ahirette insanların amellerinin tartılacağı teraziye mizan denir. Bakın her sınavda kesinlikle çıkar. Lütfen mizanı unutmayın. Aklınızda kalsın. Terazi. O zaman bu da doğru. Kabirde insanları sorgulamakla görevli olan melek Mikail'dir ifadesi yanlıştır. Bizi sorgulayacak olan melekler Münker ve Nekir melekleri. Dinimizde falcılığın yeri yoktur. Her türlü fal batıl bir inançtır ifadesi de yine doğrudur. Lütfen böyle faldır, falcılıktır gibi şeylerden çocuklar uzak duralım. Çünkü bizim dinimizde herhangi bir şekilde bir alakası yok. Şimdi geldik eşleştirme sorularımıza. Bakın eşleştirme sorularımızda bazı kelimeler var. Münker, Nekir, şeytan, Cebrail, kıyamet ve sırat. Ve buradan eşleştirme yapmamız gerekiyor. Ahirette inananları cennete ulaştırmayı sağlayan, cehennemin üzerinde kurulu olan köprüdür. Bu köprünün ismi Sırat Köprüsü'dür çocuklar. Vahiy meleğinin ismi, vahiy meleğinin ismi Cebrail'dir. Peygamberlere arkadaşlar vahiy getiren, yani Allah'ın emirlerini getiren biz e, melekte, meleğe Cebrail meleği diyoruz. Sorgu meleklerinin ismidir. Aslında yukarıda söylemiştik, bakın şu kısımda. Sorgu meleklerinin ismi nedir? Münker, Nekir'dir. Dünya hayatının son bulmasına verilen isimdir. Dünya hayatının son bulmasına verilen isim kıyamettir. Ve son olarak insanların içine vesvese sokarak kötülüğe yönlendiren varlık da şeytandır. Evet, yazılı kağıdımızın ön tarafını bitirdik. Şimdi arka sayfadaki test sorularıyla devam edelim çocuklar. Anlamadığınız bir kısım varsa lütfen hiç çekinmeden sorun. Evet, arka sayfadaki test sorularına geçtik. Melekler hakkında verilen özelliklerden hangisi hangileri yanlıştır demiş. Bakın burada bazı özellikler verilmiş. Hemen bakalım. Meleklerin cinsiyetleri vardır demiş. Çocuklar, meleklerin herhangi bir şekilde bir cinsiyetleri yoktur. Bu yanlış. Çok hızlı hareket ederler. Doğru. İnsanların iyiliği için dua ederler. Doğru. İrade sahibidirler demiş. Yanlış. Burada bir ve dört yanlış olan bize zaten çocuklar bir ve dördü soruyor. Bazen arkadaşlarınız soruyor. Hocam insanların iyiliği için nasıl dua ederler gibi. Salavat getiren kişiye melekler dua eder. Peki salavat nasıl getirilirdi? Hemen dinleyelim.
Evet, salavatı dinledikten sonra umarım çocuklar bilmiyorsanız öğrenmiş oldunuz artık. Ee, ikinci soruyla devam edelim. İkinci soruda bakın bize Nas suresini vermiş ve Nas suresinde boşluklar var çocuklar. Burayı doldurmamız gerekiyor. Dolduralım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezi yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas. Burada cevabımız o zaman ne olacak bakın. C şıkkında doğru cevabı bulduk. Kesinlikle yüzde yüz sınavda çıkar, lütfen dikkat edelim. Üçüncü sorumuza geçtik. Melekler nurdan yaratılmış, duyularla algılanamayan, cinsiyet özellikleri bulunmayan, güçlü, kuvvetli, çok hızlı varlıklardır. Ayrıca kötülük yapma özellikleri de bulunmayıp sürekli iyilik yaparlar. Yukarıdaki metinde hangi soruya cevap verilmektedir? Evet, bu hangi soruya cevap olarak verilmiştir? Bakalım. Melek kelimesi ne anlama gelmektedir? Yok. Meleklerin görevleri nelerdir? Alakası yok. Meleklerin özellikleri nelerdir? Evet, cevabı bulduk. Bakın meleklerin özellikleri nelerdir? Melekler nurdan yaratılmış, duyularla algılanamayan, cinsiyet özellikleri bulunmayan şeklinde bakın cevap veriyoruz. Bu tarz bir soru da yine karşınıza çıkabilir. Dördüncü sorumuzda çocuklar, insanların öldükten sonra diriltilip hesaba çekilmek için toplanacakları yer neresidir? Mahşer, mizan, haşr, berzah. İnsanların çocuklar tekrardan diriltilip hesaba çekilecekleri yer mahşer yeridir. Lütfen unutmayın, her sınavda bu da kesin çıkar. Mahşeri lütfen unutmamaya çalışın. Hatta not alma şansınız varsa not alırsanız daha iyi olacaktır. Beşinci sorumuz. Ve meleklere Adem'e secde edin dedik. İblis hariç hepsi secde ettiler. O ise diretti ve kibirlendi. Böylece kafirlerden oldu. Bakara suresi otuz dördüncü ayet. Ayete göre şeytanın Allah'ın rahmetinden kovulmasına sebep olan karakteri aşağıdakilerden hangisidir? Bakın burada kibirlendi diyor. Yani şeytan kibirlenmiş. Kibirlenmek ne demek çocuklar? Büyüklenmek. Yani kendini diğer canlılardan büyük görmüş. O zaman şıklara bakalım. Büyüklenmek, gıybet, iftira, yalan. Cevabımız ne oldu? A şıkkı oldu. Şunu bilin ki üzerinizde bekçiler, değerli yazıcılar vardır. Onlar yapmakta olduklarınızı bilir. İnfitar on. Yukarıdaki ayette anlatılan melek aşağıdakilerden hangisidir? Kiramen katibin, hafaza melekleri, münker nekir, hamele-i arş. Burada çocuklar cevabımız ne olacak? Sağda ve solda bulunan bizim e, bekçi olarak değerlendirilen bizim sevaplarımızı ve günahlarımızı yazan kiramen katibin melekleri vardır çocuklar. Yani cevabımız ne oldu? A şıkkı oldu.
Yedinci soruda aşağıdakilerden hangisi cinler için söylenemez? Öz ateşten yaratılmışlardır. Doğru. Geleceğe ait sonsuz bilgileri vardır demiş. Bu bir dursun. Cinlerden bazıları Hazreti Muhammed'i dinlemiştir. Evet. Uzun mesafeleri kısa zamanda alabilirler. Evet. Geleceğe ait sonsuz bilgileri vardır ifadesi yanlış bir ifade. Aşağıdakilerden hangisi ahiretin aşamalarından biri değildir? Gayb, mahşer, kıyamet, ölüm. Hemen soruyu cevaplamadan önce çocuklar isterseniz ahiretin aşamalarını yazalım. Ne oluyor? Ölüm oluyor. Daha sonra kıyamet kopacak. Kıyamet koptuktan sonra yeniden diriliş olacak. Yeniden dirilişten sonra biz mahşerde toplanacağız. Daha sonra mizan isimli verilen bir teraziyle günahlarımız ve sevaplarımız tartılacak. Daha sonra ne olacak? Biz cennet ya da cehenneme gideceğiz. Bakın ölüm, kıyamet, yeniden diriliş, mahşer, mizan. Ölüm var mı? Var. Kıyamet var mı? Var. Mahşer var mı? Var. Gayb ise ahiretin aşamalarından biri değildir. Gayb çocuklar nasıl söyleyeyim? Görünmez, anlaşılmaz alem. Yani bizim göremediğimiz, hissedemediğimiz bir alemdir. Bu arada bakın hani e, hatırlarsanız ilk soruda vardı yanlış hatırlamıyorsam berzah vardı, berzah. Berzah da yine burada bakın çocuklar ölüm ve kıyamet arasındaki şu kısma da yine berzah diyebiliriz. Dokuzuncu soru, öldükten sonra dirilmeyi başlatan olay aşağıdakilerden hangisidir? Amel defterinin verilmesi, canın bedenden ayrılması, ölüm, süra ikinci defa üfürülmesi. Öldükten sonra dirilmeyi başlatan olay çocuklar süra ikinci defa üflenmesiyle olacaktır. Şunu unutmayın, birinci üfleyişte İsrafil meleği birinci üfleyişte ne olacak? Kıyamet kopacak. Dünyadaki tüm canlılar ölecek. İkinci üfleyişte ise diriliş olacak ve tekrardan ahiret hayatı başlayacak. Aşağıdakilerden hangisi ahiret inancının insana sağladığı yararlardan biri değildir demişiz son sorumuzda. Kötülük yapmadan alıkoyması, iyilik yapmaya özendirmesi, bencil duygularını kırması, insanı boş yere korkutması. Bakın burada yararlardan biri değildir demiş. Kötülük yapmaktan alıkoyar bizi ahiret inancı, iyilik yapmaya özendirir, bencil duygularımızı kırar ama insanı boş yere korkutma diye bir şey yok çocuklar. Lütfen dikkatli olalım. Evet, elimden geldiğince çocuklar size kısa ve öz bir şekilde yedinci sınıf din kültürü sınavıyla ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Anlamadığınız yerler varsa Instagram'dan ya da buradaki videonun yorum kısmından hiç çekinmeden sorabilirsiniz. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde cevap vereceğime emin olabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz çocuklar abone olursanız da gerçekten çok sevinirim. Şimdiden sınavda hepinize başarılar dilerim. Görüşmek üzere.